Ebru Şahin Destan dizisi çekimleri sırasında soğuktan dondu ve Ebru Şahin zor anlar yaşadı. Peki Ebru Şahin şu an nasıl? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. Her zaman Destan dizisinden ve Ebru Şahin'den sen haberdar ol. Ebru Şahin göründüğünüz gibi sosyal medyadan videosunu paylaştı. Destan dizisinin çekimleri kış şartları sebebiyle oldukça zor şartlarda oluyor ve böylelikle de Ebru Şahin zor şartlarda da soğuktan etkilendi ve böylelikle Ebru Şahin sosyal medya hesabından soğuktan donduk, üşüyoruz diye bir paylaşım yaptı ve hayranlar da Ebru Şahin o anlarına üzüldüler. Ebru Şahin de zor şartlarda dizi çekiyor ve hayranlarına olan sevgisini de bu şekilde gösteriyor. Hayranlar da Ebru Şahin'i çok seviyor. Sizler de Ebru Şahin'i seviyorsanız, Ebru Şahin'in zor şartlarında yanında olmak istiyorsanız, Destan'ı seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Böylelikle Ebru Şahin'e, Destan'a ve diziye destek verirsiniz ve dizi final olmaz. Ebru Şahin'e de sizler sevginizi gösterirsiniz. İyi seyirler.